Trump tarifeleri, sen her ne kadar piyasa rakamlarını verdin o kadar etkilemese de ekonomistler arasında e, müthiş bir moral bozukluğu var. Biz ne yapacağız? Ya kardeşim, sen Meksika'ya, Çin'e uyguladığın anlayışı müttefikin olan Avrupa'ya nasıl uygularsın? Nasıl yaparsın bunu bize? Hayal kırıklığı var ve bir Avrupa'da birlik olmadığının, liderlik olmadığının, güven olmadığının çok net bir şekilde ifade edildiği bir konferanstı. Trump tarifeleri Avrupa'yı şaşkına çevirmiş gibi görünüyor. Neredeyse ya hiç mi hazırlığınız yoktu kardeşim havasını aldım ben o konferanstan diyeyim.
Ben Trump tarifelerinin Avrupa Birliği tarafında özellikle dört sektör: demir çelik, otomotiv, ee, madencilik. Çünkü Avrupa'nın biliyorsun abi çok önemli şirketleri var bu sektörde, özellikle Fransızların.
Hı hı.
Dördü, dördüncü sektörde ee, şey işletmeleri, ee, büyük, e, aynen bizim ülkemizde olduğu gibi orada da e, yani dünyanın lideri olarak görülen e, tekstil ve şey işletmelerini çok ciddi vuracağı net. Tekstil, kağıt, tekstil, hazır giyim, kağıt.
Hazır giyim falan.
Bunları çok çok net.